<laughs> Bu evdekilerin de işini bitirdim. Arkadaşlar siz mi geldiniz? Beni köyden atmışlardı ve ben de buraya geldim ve şimdi evdekileri herkesi teker teker öldürüyorum. Hem belki onlar da benim geleceğimi anlayıp köyden gitmiştir. Ben de gitmeyenleri avlıyorum. <laughs> Hatta zırh bile giydim. Elmas kask giydim. Başka hangi evde olabilirler? Bakalım bakalım. Herkesin işini. Arkadaşlar ben en iyisi burada bir yer bulayım. Ele geçirebilecek bir yer bulayım. Yani bulana kadar elveda. Çünkü videoyu kesiyorum. Arkadaşlar buraya çıktım. Onları görebilmek için. <gasps> Çatıda iki tane var. Daha doğrusu <gasps> hepsi inmiş. Benim için harika. Demek az önce arkadaşlar ne yaptım biliyor musunuz? G mod 1'e geçtim ve oradan da hani bu vardı ya, bunun bu kırılmak üzereydi. Ben bir tane aldım. Yanlışlıkla çıkmayı unutmuşum. Mesela şunların hepsini teker teker katledelim. Aa dur, ters maske evinde olabilir bazıları. Evet, ters maske evine girelim. Girmişler. Ama kapıyı açık bırakmıştır. Aa, kılıç koleksiyonu. Güzel bir koleksiyon. Mantıklı. Ne haber? Aa, bu adam herkesi öldürüyor. Sen de öleceksin. Ha, cennete gitmeye hazır ol dostum. Ha, ben kötü bir insanım. O zaman cehenneme gitmeye hazır ol. Kafana. Okum olsaydı be. Okunu ya. Keşke G mod 1'den ok da alsaydım. Öl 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 öl. Kaçın. Bu adam herkesi dövüyor. Keşke elmas kılıcım olsaydı ya. Al sana. Al sana.
Hop! Bir vurdum öldü. Şimdi ağacın üstündekileri ne yapabilirim? İnin korkak tavuklar, inin inin. İnelim de bizi de onlar gibi öldür. İlla yani toprak kazıp oraya mı gideceğim? Oraya geleceğim. Kaç tane var? Oraya gel. Hemen yeter herhalde. Şimdi en yüksek yerden başlarsam yer çok kısa süre gidebilirim. Hadi o zaman bir yer bulalım. Aa bak şurası uygun gibi. Aa. Evet. Birazcık daha torpak alıp oraya geleceğim. Sen onu ancak rüyanda görürsün, rüyanda. <laughs> Değil mi? Değil mi Mahmut? Evet, ikinci Mahmut. Bizi göreceksiniz. Oraya geleceğim oğlum, gelin. Hepinizi öldüreceğim. Öleceksiniz. Ölüm var, ölüm. Bu kadar yeter. Ölmeye hazır olun. Heh. Şimdiki toprak sayım daha fazla.
Aa, ne kadar da korktum. Arkadaşlar, onlar bizimle dalga geçiyor ama biz kurt kafası ailesi olarak tam 8 kişilik büyük bir aile. Aa, yetişti. Ne? Şimdi ilk önce hangisini? Öl. <laughs> Ben buradan nasıl ineceğim? Allah Allah. O zaman Allah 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 taktiği zamanı. Allah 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 Allah. En azından ölmedik. En azından ölmedik. O bunu kırar. Kırılmaz blok. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha ha ha. Herkesin işi bitti. Ay ay. Çok mutluyum çok. Çok mutluyum çok. Çok mutluyum, çok mutluyum. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay ve ben buraya sıkıştım. Akılsız başın cezasını hapishanede çekersiniz. Bir yatağım var. Onunla da herhalde uyumaktan başka bir şey yapamam. Çık. Tacını. Macı. Tacı. Tacı. Ah, çıktık. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.